Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi mülakatsız elli dört personel alımı başvuruları başladı. Bu videomuzda da bu alımın detaylarından bahsedeceğim. İlk olarak başvurulardan bahsedelim. Başvurular kariyer kapısından e-devlet giriş yapılarak online olacaktır. Şahsen ya da posta ile başvuru kabul edilmeyecektir. Başvurular on yedi Kasım'da başladı ve bir Aralık saat yirmi üç elli dokuzda sona erecektir. Alım mülakat alımdır. Herhangi bir yazılı veya sözlü sınav olmadan K P S S puan üstüne göre alımlar yapılacaktır ve başvuru linki ilk yorumdadır. Online başvuru yapabilirsiniz. Gelelim şimdi bu alımın kadro dağılımına. Bir biyolog, bir bilgisayar mühendisi, beş büro personeli alınacaktır. Bu kadroya büro yönetimi ve işletme yönetimi ve onunla ilgili bölümlerden mezun olan ön lisans mezunları başvuru yapabilecektir. iki tıbbi laboratuvar teknikeri, bir bilgisayar teknolojisi ve programlama teknikeri, bir elektrik elektronik teknikeri, iki gıda teknikeri, bir anestezi teknikeri, bir tıbbi görüntüleme teknikeri, dört şoför alınacaktır. Tüm lise mezunları bölüm fark etmeksizin başvuru yapabilecektir. yirmi bir temizlik görevlisi alınacaktır. Yine tüm lise mezunları bölüm fark etmeksizin başvuru yapabilecektir. on dört koruma ve güvenlik görevlisi alınacaktır. Bu kadroya da tüm lise mezunları bölüm fark etmeksizin başvuru yapabilecekler. Son olarak kısaca başvuru şartlarından bahsedelim. Lisans ve ön lisans kadrolarında en az altmış beş, lise kadrolarında ise en az altmış ve üzeri alanlar başvuru yapabilecektir. iki bin yirmi dört K P S S puanı geçerlidir. Alım mülakat alımdır, yazılı veya sözlü sınav olmayacaktır. Koruma ve güvenlik görevlisinde otuz beş yaş sınırı, yani bir Ocak bin dokuz yüz doksan ve sonrası doğumlar başvuru yapabilecektir. Diğer kadrolarda herhangi bir yaş sınırı bulunmamaktadır ve yalnızca bir kadroya başvuru yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Başvuru linki ilk yorumdadır. Online başvuru yapabilirsiniz. Ayrıca alımlar Rehber Hocam YouTube kanalındadır. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.